Trendyol'da olmak bütün tüketiciye çok hızlı ve güvenilir bir kanaldan ulaşma şansı verdi bize. Bu markanın bugüne gelmesindeki en büyük etkenlerden biri Trendyol'un varlığıdır. O yüzden kendilerine her zaman bir vefa borcumuz var. Her Kasım fırtına gibi geçer. Bizde de öyle oluyor. Yani burada gerçekten de bir karınca yuvasının içinde neler oluyorsa burada da öyle oluyor. Ama günün sonunda başarılı bir şekilde herkes mutlu ayrılıyor. İyi ticarette Kasım on bir ayın sultanı bizim için. Mikro ihracat bir kere iyi ticareti bütün sınırları ortadan kaldırıyor. Biz normal ihracat da yapıyoruz Avrupa'ya ve ihracat çok zamanınızı alır, gümrükleme işlemleri, dosya masrafları. Mikro ihracat bütün bu süreçleri kısalttığı için bizim gibi ihracatçılara çok büyük kolaylık sağlıyor. Biz Trendyol panelinde promosyon ve reklam hizmetlerinde en çok kuponları kullanıyoruz. Kuponlar sayesinde hem müşterilerin mağazamızı daha sık ziyaret etmesini sağlıyoruz, hem satışları arttırıyoruz, hem de sonuçları çok canlı bir şekilde izleyebildiğimiz için inanılmaz bir interaktivite oluyor. Biz Avrupa'nın en büyük e-ticaret siteleriyle zaten çalışıyoruz ve Trendyol bunların hepsinin içinde reklam çeşitliliği açısından en zengin seçenekleri sunan platform.